Sakarya Meydan Muharebesi'nde son sınıf öğrencileri savaşta olduğu için mezun veremeyen ve Taş Mektep adıyla bilinen Kayseri Lisesi'nde Cumhurbaşkanları Turgut Özal ve Abdullah Gül'le Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da aralarında bulunduğu önemli isimler eğitim gördü. Kiçikapı Mahallesi'nde bulunan ve 1903 yılında yapılan Tarihi Kayseri Lisesi, 2016 yılından bu yana Kayseri Büyükşehir Belediyesi Milli Mücadele Müzesi olarak ziyaretçilerini ağırlıyor. Kurtuluş Savaşı devam ederken 24 Temmuz 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükümet merkezini Kayseri'ye taşıma kararı alması üzerine toplantılar için hazır hale getirilen Taş Mektep'te o dönem yaptırılan meclis kürsüsüyle ünlü isimlerin balmumu heykelleri bulunuyor. Onbaşı ve çavuş rütbeleriyle katıldığı Kurtuluş Savaşı'nda Yunan Orduları Başkomutanı General Trikopis'i Uşak'ta beraberindeki askerlerle esir alan Bayram Bayazıt'ın tüfeği, İstiklal Madalyası, hüviyeti ve belgeleri de müzede sergileniyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Müzeler ve Tarihi Yapılar Yönetim Müdürü Fehmi Gündüz, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, müzedeki eserlerin bir kısmının Büyükşehir Belediyesi'nce satın alınıp teşhir edildiğini, bir kısmının ise bağışçılar tarafından verildiğini söyledi. Kurtuluş Savaşı'na katılmış Pınarbaşı ilçesi Yeregeçen köyü nüfusuna kayıtlı Bayram Bayazıt'ın eşyalarının torunu Uğurcan Bayazıt tarafından 2 yıl önce müzeye getirildiğini ve sergiye açıldığını anlatan Gündüz, Bayazıt'ın hikayesini kendi yazdığı dilekçelerden öğrendiklerini aktardı. Gündüz, Bayazıt'ın 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nda pek çok cephede savaştığını, Mondros Mütarekesi imzalanıp ordular terhis edilince Kayseri'ye geldiğini belirterek şunları kaydetti. Bakıyor ki milli bir mücadele var. Kendi isteğiyle orduya yazılıyor. Afyon cephesindeyken komutanı Celalettin bir talimat veriyor. O dönem Yunan ordusu peyderpey geriye çekiliyor. Cephe gerilerine doğru gidiyor. Kalabalık bir birlik teslim olmak istiyor. Komutanına haber veriyor. Bir de bakıyorlar ki Yunan generali Trikopis ve askerleri. Savaşın bittiğinin bir göstergesi bu. Bunun haberini veren Pınarbaşı nüfusuna kayıtlı Bayram Bayazıt. 1968 yılında Bayazıt, emsallerinin gazilik unvanı alıp maaş bağlandığını görünce askerlik şubesine gidiyor ve başvuruda bulunuyor. Bu belgelerde yaşanan olayları görüyoruz. Dilekçelerde parmak izi var. Katıldığı cephelere dair belgeleri de Pınarbaşı Askerlik Şubesi'nden almış ve Türk Silahlı Kuvvetlerine başvurmuş. Sonunda bu belgeler gönderilmiş. 1970 yılında vefat etmiş, belgeler 1971 yılında gelmiş dedi.